Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Güvenmiyoruz.
Daha önce hiç milletvekili oy almadım.
Ha.
Şimdi bin üç yüz otuz yedi nolu sandık. Benimki bin on üç.
Yok, bu buranın değil ama Bursa'nın.
Bursa. İşte böyle bir durumla ilk defa karşılaştığım için.
İlave edeceksiniz yani.
Öyle mi?
Ama yine sonra ona göre şey yapın. İşlem yapsanız daha doğru.
Oy kullanır mı?
Bekleyen varsa bekletmeyelim de. Yani alt tarafına ilave yaparız.
Yok, şu an bekleyen yok.
Şimdi e, bildiğiniz gibi bir erken seçimi Türkiye gerçekleştiriyor. Öncelikle huzur içerisinde e, seçimlerin tamamlanmasını temenni ediyorum. E, bugün bazı ilçelerimize Şanlıurfa'da uğradım. Gayet sükunet içerisinde seçimlerin e, gittiğini gördüm. Bazı yerlerde olumsuz bazı haberler e, geliyor. E, seçim e, sürecini, seçim gününde bazı tahriklerin olduğunu da e, maalesef müşahede ettik. Bunun yanında bazı sosyal medyada çağrıların olduğunu da e, üzülerek ifade ediyoruz. E, Şanlıurfalılar özgür iradeleriyle sandıklara gidiyorlar ve e, oylarını kullanacaklar. Bizim temennimiz huzur içerisinde e, bu günün tamamlanması ve millet iradesinin, Şanlıurfalıların iradesinin ortaya çıkmasıdır. İnşallah birkaç saat sonra e, bu netice ortaya çıkacak. Milletimizin e, bu konudaki kararı neyse hepimizin saygı göstermesi gerekiyor. Demokrasinin gereği e, bu saygıyı herkes göstermeli, herkes bu sonucu e, kabullenmeli ve e, mevcut sonuçlara göre de e, geleceğin Türkiye'sinin inşası konusunda herkes üzerine düşen sorumluluğu e, yerine getirmek durumundadır. Ben e, Viranşehir'de seçimleri bir nebze izledim. Büyük ölçüde saat on dörde on üçe kadar e, sükunet içerisinde devam ediyor idi. Bazı bölgelerde e, yapılan bazı belki bireysel tartışmaların getirmiş olduğu e, huzursuzluklar var. Umarım bunlar o çerçevede kalır ve e, huzurlu bir şekilde seçimi tamamlamış oluruz. Ben e, seçimlerin ülkemiz için hayırlı olmasını e, Allah'tan e, temenni ediyorum.
E, emeği geçen herkese, güvenlik güçlerimize, yetkililere, sorumlulara, sandıkta görev alan bütün siyasi parti temsilcilerine, e, sandık kurullarına e, ve gelip demokratik tercihini kullanan bütün vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, bu köylerde açık oy kullanımı ile ilgili dedikodular geliyor, laflar geliyor. Bir de Urfa'da katılımın çok yüksek olduğu şu anda, şu an itibariyle gözleniyor.
Evet.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
E şimdi tabii Türkiye'de dört aylık dönemde yaşanan e, tablo, ekonomik anlamda, sosyal anlamda e, bölgemizde e, ciddi sorunların yaşandığı bir ortamda Türkiye'nin e, hükümet kuramaması e, çok e, ciddi rahatsız edici, verici bir durum. Yani parlamentoda bu uzlaşmanın sağlanamaması üzüntü verici bu durum. Dolayısıyla vatandaş e, bu seçime biraz daha e, sorunu çözmeye dönük bir şekilde bir yaklaşım içerisinde olduğunu ben gözlemliyorum. E, tabii ki akşama netice belli olacak ama e, vatandaşın heyecanı e, yedi Haziran'dan sonra yaşananlarla ilgili kendisinin üzerine düşen bir sorumluluk olduğu anlayışıyla sandıklara koşuyorlar. Sandık merkezlerine koşuyorlar ve oylarını kullanıyorlar. Sevinilecek bir şey. Yani katılım oranı ne kadar yüksek olursa o derece memnun olmamız gerekiyor. Çünkü her bireyin e, bu konudaki demokratik tercihinin e, yönetime yansıması e, önem arz ediyor. Bu e, açık oy konuları hep tartışılır durur. Tabii ki e, burada e, geleneksel anlamda e, bölgenin e, öteden beri yaşadığı her alanda bazı süreçler var. E, bu konuyla ilgili siyasi partilerin üzerine düşen görev e, kurallara göre, hukuk çerçevesinde bir seçmenin seçim e, gününde oyunu nasıl kullanması gerekiyorsa o şekilde e, tavsiyelerini yapmasıdır ve e, önerilerini yapmasıdır. Seç, kendi seçmen kitlesini buraya yönlendirmesidir. Biz de kırk gün boyunca e, bunu yaptık ve şunu söyledik. Bize milletimizin Şanlıurfalıların helal oyu lazım.
Evet.
Helalinden gidip besmelesini çekip oyunu atsın, tercihi neyse biz ona saygı duyacağımızı söyledik. kırk gün boyunca bunu söyledik. Bugün de Şanlıurfalı koşa koşa geliyor, oylarını sandığa atıyor. Ee, umarım e, buradan hayırlı bir netice e, çıkar temennisinde bulunuyorum. E, ama lokal büyük bir şehir veya Türkiye büyük bir ülke. Lokal bazı sorunların e, yaşanması da doğaldır ama bunun cana, e, mala gelmemesi, e, öyle bir üzücü şey olmaması temennimizdir.
Tabii.
Çok şükür şu ana kadar öyle bir durum yok. İnşallah yine huzur içerisinde E, netice itibariyle siyasi partiler, bu ülkenin siyasi partileridir. E, tartışırlar, e, bilmem e, propagandalarını yaparlar ama sonunda yine Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında oturacaklardır. Birlikte muhalefetiyle, iktidarıyla sorunları çözüme katkı sunacaklardır. Onun için e, bu konuyu yaşanabilecek e, bazı e, lokal sorunları abartmamak gerekiyor, büyütmemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.